Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile. Bizler var. Benim kaç yerim var? Şimdi arkadaşlar bir şöyle bakıyorum, bir mod falan var mı? WoW modu var. WoW modu. Parkur diyorum. Hop. Tamam. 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 Oynama süresi 4 dakika 5. Hadi be. Bekleyeceğiz. Gerçek. Bekleyeceğiz. Neyse. Başka bir şey var mı? Silah var. Başka yerlerde var. En üstte bakacağım ben bir. Şöyle. Adam var. Parkura girmiş. Adam da. Tamam, adam var. Hadi. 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 Yuuu. Hayır, ben nasıl geleyim ben buraya? Hayır. 422. Allah. Dur dur. Şimdi arkadaşlar envanterimi alayım. Silahlarım var. Şu AUG alayım. Yok, AUG olmasın. Şunu tam bu olur. Bu ne? Ya bu nasıl bir renktir abi? Boş. Ne? Aa. Ya bir... Tamam, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Bunu. Burada bir şey yapmış. Bunları Biliyorum zaten. Bir dakika. Uçak var. Eğitim. Artık arkadaşlar başlıyorum ben. Başlattım. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar benim en sevdiğim... Allah başladık. Başladık diyeceğim, başlayamadım.
I won my last match. Need ammo.
Şuraya gideyim. Birisini çağıracağım. Allah, adam çıplak. Ben 4 numaraymışım. Ben 4 numarayım. Adam çıplak. 2 numara mı 3 numara mı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben 4 numarayım. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyunlar Minecraft, Brawl Stars, GTA 5. Başka bu kadar arkadaşlar benimki. Ha bir de Hello Neighbor. Hello Neighbor. Ben şu nerede şu ben şuraya diğer 7 metre. Ben şuraya doğru gideceğim. Abi siz nerelere gidiyoruz abi, biz nereye gidiyoruz abi? Allah bir dakika ben şuraya gideyim de adamı. Şuraya gidecektim abi. Şuraya gideceğim. Adam. Şurada biri var. Nerede oğlum? Nerede oğlum? Ha bu bizdenmiş o. Benim hızlı koşmam lazım.
I need consumables.
Oğlum kim vuruyor oğlum bana ya? Koş. Koş şimdi gelecekler. Koş. Birini öldürmem lazım. Silah kazanabilirim o zaman.
Arkadaş arıyorum. Buralarda. Şuradan aşağı ineyim ben arkadaşlar. Ben mobilde oynarım. Siz ne yapıyorsunuz orada abi? Giremiyorum oradan, giremiyorum. Dur. Aa benim ben. Şu bir numarayla arkadaş olmak istiyorum.
Head toward this point.
Ya benim ben. Bir dakika onu şu moda alayım. Bir dakika.
Help! Help!
İn al. İn alt abi. İn. İndim. Girdim. Şunu birinci şahısa çevireceğim. Abi. Öldürebiliyoruz mu? Öldür. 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 Lan dur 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 dur. Lan nerede? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Lan nerede oğlum ya? Oğlum nereye gittin? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. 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 O sana. O sana. O sana. Abi öl. Öl abi. Öl abi. Öl abi. Öl abi.
Someone has been here.
Hadi. Hadi hadi hadi. Birisiyle arkadaşlık kurmak istiyordum. Kaçma. Kaçma, silahım yok zaten.
Bir daha beni öldürme.
Gel buraya gel. Şimdi bitireceğim.
Lan hazır.
Gel buraya.
Get in the car.
Gel buraya. Gel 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 gel. Gel kaç gel. Gel buraya. Aa, orada araba var lan. Arabaya koşuyor. Arabaya koşuyor. Hadi koş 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 koş. Abi koş, abi koş. Lan. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Vur.
Arabaya binip kaçacak. Hayır. Allah belanı versin. Hayır. Kaçma. <laughs> Daha birisini bile öldüremedim.
Help! Help! Enemies ahead! I need attachments.
Koş. Şunu seç.
Form up on me. I need consumables. Marked a location.
Tamam.
I need consumables.
Koş, koş, koş.
I need consumables.
Tamam.
Attack the mark.
Oğlum, seni öldüreceğim ha. Gel buraya. Gel, seni öldüreceğim, öldüreceğim. Birisini bile öldüremedim ya. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Allah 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 Allah. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Market arabası. Hah. Tam benlik. Ya. Parayla mı satıyorsun ya? Binmek istiyorum. Arabaya binmek istiyorum. Şuna binebilir miyim? Binemiyorum. Şuna bineyim mi? Binemiyorum. Oğlum hiçbir şey yok ki. O adam hala orada geziyor ya. Oyun alanı daralıyor. Oyun alanı daralıyor derken. Aa, bir dakika. Orada bir şey. Nereden geliyor? Burada. Orada. Bir anda bıçaklayacağım. Öldür. Öldüm. Öl. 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 Yes. Yes. Oo. Bittin oğlum sen.
Tamam. Artık silahım var. Kim geleni öldürürüm. Geleni öldürürüm. Hiçbiri
Someone has been here.
Hiçbiri gelmesin. Özellikle 7 numara. 5 numarayı geçen, 4 numarayı geçen vallahi ölüyor.
Attack the mark.
Öldürmem gerekiyor. Ama ben bir dakika. Ölmüyor ki.
Get in the car.
Koş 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 koş. <laughs> 3 numara arabaya biniyor abi. Bura ne? Ben şu an şuradayım değil mi? Bu taraf çekme yeri orası olduğuna göre. Bir numara, bir numara, bir numara, bir numara. İşareti kaldır. Kaldır işareti kaldır. Heh. Bir numara. Oha. Lan yuh. 3 numara. Orada. Burada. Ha değilmiş. Koş. Koşmuş. Bir dakika.
I need attachments.
Koş. Bu ne? Koş koş koş. Bir şey arıyorum bulamıyorum. Allah Allah. Ah. Ah ah. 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 Lan dur. Ha, tamam, kıyafetimi aldım. Şimdi ben 2 numaranın yakın birisi yok mu? Bir numara şurada.
Burada biri yok. 3 numara orada. Şu gerizekalı şurada.
I need a weapon.
Boş yere harcıyorum ben de ya.
I need a weapon. I need consumables.
Lan ne? Kim diyor? Tamam. Tamam. Gel buraya. Öl. Öl. Tamam, bu öldü. Topla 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 topla.
Ben gidiyorum.
Oğlum, o ses ne lan? O ses ne be? Olabilir yine. Şunu yapalım. Oğlum şuna. Ha, buldum. Ne? Ya. Tamam. Güzel güzel silahlarım var. Şunu alacağım. Biri geliyorsa kafasına sıkarım. Şu vuramamdı ki. 2 numara orada. 3 numara şuralarda. Bir dakika. Ha, 3 numara şuralarda. 2 numaranın kaç metrede olduğunu göstermiyor. 2 numara şey. 2 numara benim saldırdığım o kişi. Bıçakla saldırıyordum ya, o kişi. Orada yok ki. Tamam. Adına bak, kız sıkı. Ne diyor? Ne diyor kim bilir ya. Yanına geliyorum, dur. Bir yere kaçmasın. Lan bu değilmiş, değilmiş, pardon.
Head toward this.
Öl lan.
Öl. Gel buraya. Dur dur. Heh, öl böyle ya. Dur. 3 numara. 3 numara bak, korumamız lazım. Dur. 3 numara korumamız lazım. Ben dostum. 3 numara. Kıstı kıs dedim. Şimdi beni doy. Lan.
Get in the car.
Alo. Bir dur be. Allah dur dur. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Allah. Mermim kalmamış. Mermim kalmamış benim. Gir içeri. Benim buradan benim silah bulmam. Ancak kaçarsın lan. Bıçağı. Bıçağı. Koş. Bıçağı koş. Gel buraya. Gel buraya. Öl. Hah. Tamam. Çok iyi. Tamam, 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 tamam. Silahım artık var. O biraz. Artık benim de buradan gitmenin.
Marked a location.
Ben buradan gideceğim yemin ederim ya. Oo! Dur. Lan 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 lan. Lan koş. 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 Koş, yer bitiyor, yer bitiyor. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, dur.
Help!
Ölüyorum. Oh, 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 oh.
30 saniye devre dışı bırakacak. İmdat! Yardım! Yardım edin! Yardım edin! İmdat!
I need consumables. Please recall me.
Yardım! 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 Yardım edin! Yardım! Koş! Çağrı kuleleri kapatıldı. İmdat! Yardım edin! Koş! Koş! Yardım edin! Yardım! Yardım edin! Bir numara çok kolay. Bir numara. Yardım et. Ya hayır ya. Adama bak nasıl da güzel güzel gidiyor ya. Tamam. Şu anlık böyle gezebilirim. Şey gelirse bittim. Tamam, şu anlık bir numara. Ay geliyor. Geliyor mu? Gelirse kaçacağım. Şu ne ya? Buraya nereden var? Koş. Bir dakika ya. <laughs> Öldüm ya. Öldüm. 3 numara da öldü. 3 ne var ya? 1 ve 2 numara kaldı. İmdat. <laughs> Ya şu tipime bak ya. Şu tipime bak ya. Ya. İmdat. Çıkıyorum ya. Yemin ederim çıkıyorum. Of ya. Of ya. <laughs> Ben bu olduğuma göre. Dur.
Tamam. Ben oyuna tekrar başlayacağım. Ölürsem video bitecek. O. Şununla yükselt diyor. Tamam. Buna bas diyor. Beta diyor. Bu ne? Dur. Dur. Benimki buydu. Bak hala mı ya? Şuna geçeyim. Hızlı ekliyorum. Gönder. Yenile diyorum. Bir daha sorma. Hızlı ekle. Allah'ım desem. Dostluk isteği gönderildi. Yenile. Yenile. Aa! Ya başlamak istiyorum. Vallahi kaçırma. Henüz başlamadı. Bu haritayı henüz indirmedin. Hangi harita? Hangi harita? Eğitim aşaması diyor. WoW diyor. Roblox. Böyle geleyim. Ne var? Yalan. Başlıyorum. Başla diyorum. Aa, başka bir şey. WoW modu. İndirelim. Hadi. İndire. Lan yuh. Ya. Hayır. Çıkın ya. <laughs> İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ay istemiyorum, istemiyorum. Allah Allah. Tamam la. Tamam la. Tamam. Değil. Yaz. Pes yüksel diyorum. Tamam. Var.
Çık. Çık. Ya. Başla başla baş. Ya normal şeye başlamak istiyorum. Ya yemin ederim oyun, yemin ederim bozuk ya. Al maç mı? Başla. Başla. Hadi ya. Allah Allah. 11. Seviyede açılıyor. Ben kaçıncı seviyedeyim? Nerede gösteriyor kaçıncı seviyede olduğunu? Seviyem. Seviyem kaç? Harika okutacağım ben. Seviyemi de göstermiyor. O kral tacı mı? Alınmıyor, hiçbir şey alınmıyor yemin ederim. Başla hadi. Başla. Allah Allah. Ya yeter yemin. Size bir şarkı çalmak istiyorum. Arkadaşlar bu artık
Gazi Mustafa Kemal, öğretmenlerimizin ilmi daha etkin şekilde yayabilmeleri için doğru kaynaklara sahip olmalarını önemsiyordu.
bu artık başlıklarda ve sonlarda olacak bir jenerik hazırladık.
Bu yüzden Türkçe Geometri Terimleri kitabı bizzat kendisi
Artık her videoda bu olacak. Başlayalım.
Ask me, I know my jumping on my dick, I know she like it 'cause